Arkadaşlar ya yine sevmediğim öğretmenin dersi var ya. Hiç sevmiyorum bu öğretmeni ben.
Kanka bu hangi öğretmen diye ben tanımıyorum da bir anlatsana.
Ya
Göbekli göbekli.
kanka bu şey çılgın şey öğretmeni bu.
Bir bakayım bir kanka, bir dakika.
Bakayım.
Çılgın Osman. Matematikçi kanka bu Çılgın Osman.
Ana Osman bu mu kanka?
Matematikçi ya. Baldi'nin arkadaşı bu ya.
He.
Ben tanıyorum bunu, Çılgın Osman'ı.
Aa, geçen öğretmenler odasında konuşuyordu Baldi ile. Tamam hatırladım.
Çok iyi anlaşırlar Baldi'yle de.
Kanka bir de çok sinirli ya. Baksana hep kızıyor bize ama şu anda galiba uyukluyor. <laughs>
Kanka biri kel biri şişko, ben anlamadım.
Kanka.
Bunlar nasıl matematik öğretmenleri ya.
Evet.
Kanka sandalye kafasına vursam ne olur?
Kanka şu anda uyuyor ama uyanabilir.
Kanka bence de uyurken öyle bir şey yapmayalım.
Uyanabilir o zaman vazgeç.
Yazık.
Tamam tamam tamam. O zaman kanka hadi okuldan kaçalım mı?
Evet kaçmak süper fikir. Hadi gelin.
Aynen.
Bir dakika, bir dakika, kamera nerede?
Geldim. Ne oldu? Ne oldu?
Kamera nerede? Kamerayı göster.
Kamera. Ne kamerası kanka?
Kamera burada mı? Çekiyor mu kamera beni?
He.
Kanka evet çekiyor seni kamera evet.
Çekiyor çekiyor.
Gel kanka.
Kankalar, evet, buradan bizi izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen okuldan kaçmayın bizim gibi. <laughs>
Evet bizim gibi olmayın.
Evet yani. Doğru, o doğru.
<laughs>
Biz biraz tembeliz.
Ama biz kaçalım.
Hadi kaçalım ama biz.
Hadi kaçalım biz.
Hadi kaçalım kanka.
Kanka buradan nasıl kaçacağız?
Nereden kanka?
Böyle kaçacağız. Hop.
Şöyle şöyle.
Allah.
Ana bu ne ya? Keşke kaçmasaydık.
Kankayım.
Buraya bir şeyler hazırlamış bize düşelim diye, lazerlerde yanalım diye.
Ben size dedim Çılgın Osman diye bu.
Vallahi ya.
Ya bu nasıl bir öğretmen ya? Hadi az kaldı az kaldı.
Ana, ben debelleşiyorum kanka.
Çıkacağım şimdi çıkacağım.
Bu taraf kanka, bu taraf gel. Heh.
Tamam kanka tamam geldim.
Şükür kavuşturan Allah'ım, geldiniz sonunda.
Ay geldik kanka. Ay.
Ha, Bösçük abi de geldi.
Oy.
Burada ne yapacağız acaba?
Geldim geldim.
Beni takip edin.
Kanka burada.
Ben daha önceden kaçmıştım.
Ana hep buradan mı kaçıyorsun yoksa kanka sen?
Kanka başka yer yok ki, ne yapayım?
Vallahi mı?
İnşallah veli toplantısında öğretmen kaçtığımızı söylemez. Ya söylemez çünkü fark etmez kanka.
Kanka tuşa basıp gelin.
Tuşa bastık merak etme. <laughs> Allah!
İşte ne oldu?
Kanka düştüm bir kez ya. Neyse neyse orayı keserim ben.
Ana.
Kanka sen bence okuldan kaçma.
Tamam.
Evet ya ben zaten böyle bir çocuk değilim.
<laughs>
Sizin aklınıza uydum diye düştüm oradan.
Yani
Kaçamıyorsun çünkü.
<laughs>
kanka sen okuldan da kaçamıyorsun ya.
Kanka bu bana göre bir hareket değil ondan.
Vay.
Evet ya, sen çalışkandın. Niye geldin yanımıza? Hayırdır reis?
Tembel teneke oldum.
Sen bize niye uydun kanka?
Kanka bilmiyorum uydum işte.
Aha. Hala Maviş kızım nereye gidiyorsun? Gel bakalım.
Ana. Bu Murtaza amca değil mi?
Maviş. Çılgın Osman sana bir sesleniyor. Kanka.
Kanka. Aa öğretmenim. Kanka.
Kanka öğretmenim canım benim canım benim şarkısını söyleseydin keşke.
Ne oldu?
Dur kanka kaçacağım şuradan.
Geliyor. Geliyor kanka.
Öğretmenim öğretmenim ben kaçmayacaktım. Necati dedi ki kaçalım dersten dedi. Zaten dersler çok kötü dedi. Bu öğretmen çok kötü dedi.
Ay, hayır git o söyledi bana kanka. Benim suçum yok.
Kanka bu kapı niye açılmıyor ya?
Ben bir şey söylemedim ya.
Lan kapı kilitli.
Kanka bu.
Kanka anahtarı almamışsınız. Burada anahtar.
Kanka nerede nerede?
Anahtar nerede kanka?
Geri dönüp alacaksınız.
Oo.
Ana kanka baş
Anahtarsız nasıl çıkacaksın kanka, anahtar olmadan, Allah Allah.
Kanka orada bir kilit bile yok be.
var var.
İşte öyle.
Aa anahtar burada.
Masanın üstünde kanka. Evet.
Oh be.
Hocam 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 hocam.
Bakayım Osman öğretmen oralarda mı?
Maviş kızım nereye gidiyorsun?
Kanka orada orada.
Gel buraya. Sana matematik öğreteceğim.
Öğretmenim sonra öğretseniz olur mu? Hayır. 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 Oh be.
Ay kurtuldun mu kanka?
Kanka. Hop. Buradan buraya atladık.
Hop. Ya kanka itmesene ya.
Buradan buraya atladık. Buradan buraya ve buradan buraya. Ve buradan buraya.
Kanka bu tarafa.
Ne taraf kanka?
Oh be.
Çabuk. Mutfağa kaçacağız buradan.
Mutfak mı?
Kanka ya. Burada itme var ya. Herkes birbirini itiyor ya.
Evet.
O zaman gitmeyin abi. Ben ne diyeyim yani size.
Abi itiyorlar abi. Ya.
Zor geçtim ama geçtim. Oha!
Ne oldu?
Ya bu tuzaklar önceden yoktu. Yeni gelmişler. Aha.
Nerede kanka?
Yeni versiyon mu kanka?
Buralarda hep tuzak var ya.
Oha oha. Kanka yok muydu gerçekten bunlar?
Yoktu kanka yoktu. Rahattık önceden.
Bunu kim yaptı ya?
Kanka önlem almışlar işte artık kaçmayalım diye.
He. Anam kafam gitti.
Hop. Allah.
Beni bekle.
Bu kadar da yatırım yapılmaz ya çocuk kaçmasın diye.
Evet ya. Ay abi manyak yatırım yapmışlar.
Hayır, hapishaneden farksız. Buradan anahtarı aldınız mı arkadaşlar?
Evet.
Anahtarını çalışın.
Evet kanka aldık.
Kanka bu şimdi mi söylenir? Şimdi mi söylenir bu ya? Allah Allah.
Kanka hiç söylemeseydim ne yapacaktın? Hadi bakayım.
Ana adam yine doğru söylüyor ya.
<laughs> Hop.
Zıplayarak gelin.
Tamam kanka sen geçtin mi?
Zıplayarak mı? Tamam kanka.
Tabii ki de ben hep öndeyim biliyorsunuz.
<laughs>
Çünkü sen her gün kaçıyorsun, tecrübelisin kanka.
Evet.
Evet kanka ama her günde daha zor şeyler koyuyorlar karşıma.
Doğru söylüyor. Ana.
Ana.
Şu çılgın Osman öğretmen var ya.
Evet.
Evet.
Çok çılgın ama ya.
Kanka onu niye çıkın?
Velilerden para topluyor kanka, tamam mı? Bir sürü.
Evet evet.
Sonra da lazer alıyor, sürekli lazer koyduruyor.
Ana onun için mi topluyor paraları?
Evet kanka ya. Velilere ne diyor biliyor musun?
Vay be.
Ne diyor kanka?
Hayır kanka ne diyor?
Lazer için değil diyor. Yani öyle. Bizim veliler de inanıyor.
Çünkü İnanmasalar vermezler zaten. Demek ki inanıyorlar.
Halbuki adam kendini orada şey yapıyor, yakalatıyor, anlamadılar.
<laughs>
Bak lazer için değil ne demek yani? Veliler sana bunu sormuyor ki. Lazer için değil dersen lazer içindir demek ki.
Yani kanka sanki onu soruyorlar.
Evet ya, bunu nasıl anlamıyorlar?
Kanka annene sor.
<laughs> Aynen doğru söylüyor.
Soracağım kanka. Sorarsam ama kaçtığımı anlar.
Ana doğru.
Yok şeydi ya, benim arkadaşım var, Gito var, o kaçıyordu sürekli. Gito kaçmasın diye lazer yapıyorlarmış falan de.
Ya, çok mantıklı bir şey söyledi kanka.
Evet.
Ya bence mantıklı.
Anam ucundan zıplayın.
Ana ben de öldüm.
Çok zor burası. Maviş dur. Kafama bin.
Kanka.
<laughs>
Kanka söyledim ama dinlemedim.
Adam söyledi ya.
Kafama binin.
Kanka bindim.
Kanka oradan hız aldım.
Anam o nasıl binmeydi?
Maviş nereden hız alıyorsun, biz de alak.
Sarı çizgiden kanka.
Nereden hız alıyorsun abi?
Sarı çizgi var ya orada ilk başlangıçta.
Kanka ben de
Evet.
Ay özür dilerim kırmızı.
kırmızı desem.
<laughs>
Kanka gözlerine <laughs> baktıralım bir ara.
<laughs> Aynen ya.
Böcek orada bir mavi çizgi var ya, ona bas gel.
Maviye mi kanka? Tamam.
<laughs> Bulursan bas.
<laughs>
Kanka bulamıyorum işte, onu soracaktım ben de.
Hop aşağıdan trambolin.
Ana.
En sevdiğim.
Ana bayılırım trambolinlere.
Tramboline bayılırım.
Aynen geldim geldim. Hop anam.
Hop.
Kanka buradan nasıl geçtin?
Evet.
Bastım kapıyı.
Ha.
Aynen basınca geçiliyor kanka.
Kanka Osman öğretmen geliyor.
Anam burada da mı?
Of öğretmenim ya, bir bağırma ya.
Çılgın Osman. Maviş kızım nereye gidiyorsun?
<laughs>
Kanka sürekli sana aynı soruyu soruyor hoca.
Aynen ya.
Evet ya, taktı.
Senin kaçtığına inanmıyormuş gibi soruyor. Hani nereye gidiyorsun?
Evet. İnanası yok kanka.
Evet sanki böyle hani Maviş kaçmazdı falan.
İmajı var sanki. Ama kaçıyor.
Aynen kaçıyor işte.
Kanka ben bu küreyi bırakmayacağım, belki lazım olur.
Bırakmayacağım mı kanka?
Belki beni gömersiniz <laughs> kanka. Ölüp ölüp duruyorum.
Aynen kanka ben de öldüm. Niye öyle oldu? Ay, şaşırdık mı? Hayır. Dur şuradan.
Maviş buradayım.
Kanka lavlara atladım bir güzel.
Oh.
Kanka iyi yapmış mıyım?
Sıcak mı kanka?
Kanka iyi yapmışsın.
Harika.
Helal olsun.
Ana bir şey diyeceğim arkadaşlar. Buradan buraya hop atlamak biraz zormuş.
Evet. Hayır. Hiç de bile. Kanka ne haber?
Hayır dediğine göre kesin birkaç kez düşmüşsündür.
Evet.
<laughs>
Come on.
Oradan.
Arkamdan gelin.
Tamam kanka.
Geliyoruz kanka.
Kamıyoruz zaten kanka.
Evet.
Hop şimdi buradan da buraya mı?
Çok değişik yerler.
Allah!
Anam dikkat et.
Kanka! Kanka arkamdan gelin dedin ya, ben atlamayacağım arkandan, haberin olsun.
Allah'ım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yanlış olur mu kanka atlamazsak?
Kanka olmaz olmaz.
Tamam. Maviş niye oraya atladın?
Bak Osman öğretmen ne yaptı biliyor musunuz bu lavları çıkarmak için?
Ne yaptı kanka?
Ne yaptı kanka?
Kanka kazdı kazdı kazdı.
Evet.
Sonunda volkanı çıkardı aşağıdan. Dedi ki aha dedi şimdi çocuklar yiyorsa şimdi kaçsın.
<gasps> Kanka o kadar kendisini yormasaydı ya kaçıyoruz diye.
Ana. Adam.
Böyle de psikopat bir öğretmen.
Evet ya bırak kaçsınlar.
Çok fedakar diyelim biz ona.
Ana.
Fedakar mı?
Evet kanka.
Fedakar mı kanka?
Yok kanka psikopat.
Bildiğin psikopat ya.
Ben böyle bir fedakarlık görmedim. Bu ne böyle lav çıkartan öğretmen mi olur?
O zaman bilmeyeyim kanka.
Oh be.
Oy, oy, oy.
Çıkamıyorum yukarı. Ha buradan oraymış.
Kanka düştüm. Ben seni niye görmüyorum abi?
Şimdi şöyle iyice uca gelip hop yana atlıyoruz.
Hırt.
Sonra hop buraya atlıyoruz. Sonra yine iyice uca gelip buraya atlıyoruz.
Hop.
Evet.
O yapıyorsun bu işi ha. Ve şimdi de düşüyorsun. Bence düşeceksin.
<laughs>
Kanka böcük nasıl geçti acaba? Ay sonra buraya. Sonra buraya.
Evet.
Kanka kaç Robux verdin geçmek için? Böcük.
Kanka Robux falan vermedim ya.
Böcük kendi hakkıyla geçmiştir ya.
Hop.
Evet.
Kesinlikle haklı olabilirsin.
Biz geçtik Maviş.
Neredesin?
Come on Maviş.
Kanka, kanka, kanka! Geldim.
Vay be geldi ya.
Hoş.
Oh be, var ya aşırı korktum ha geçemeyeceğim diye.
Şükür.
Ömür boyu orada kalacağım
Ne oluyor?
Evet.
sandım.
Burada ne oluyor anlamadım.
Bilmem kanka. Ne var burada? Anahtar var mı kanka onu söyle.
Yeah.
Tamam o zaman.
Hop.
Bu ne lan?
Ana. O ne? Ana.
Osman öğretmen time.
Kanka adam bütün abi
Osman öğretmen. Osman öğretmen.
adam maaşı yatırıyor ya.
Ya öğretmenim valla çok teknik güzel şeyler yapmışsınız. Sizi tebrik ederim öğretmenim. Öğretmenim canım benim.
Abi
Hii.
Ana.
Arkadaşlar. <laughs>
Abi yukarıdan bir şeyler düşüyor. Farkında mısınız?
Osman öğretmeni hiç sevmiyorum.
Şahsen ya ben de.
Ya bizim için uğraşmış uğraşmış arkadaşlar. Öyle diyorsunuz da.
İşçilik mi var diyorsun kanka?
Evet.
Ama adamın matematikçi olduğu belli değil mi?
Evet abi hesap kitap işi bu.
Tabii kanka.
Yani.
Anam. Hop.
O
Ah ya oraya kadar gelmişim, düşülür mü? Neyse arkadaşlar, düştüğüm yerleri keseceğim, üzülmeyin.
tamam kanka.
Hop. Şuraya şimdi. Şimdi şuraya arkadaşlar. Şimdi de şuraya hop.
Hop.
Ah, geçtim sonunda burayı. Şuradan tahtaları alacağız. Şuraya koyacağız. Aa, bütün tahtaları kullanmamız gerekiyormuş.
Evet.
Şimdi gidip şuradan bir tane daha alırsam.
Abi, evet.
Gel bakalım sen de. Hop.
Abi tahtaları nasıl bırakıyoruz?
Kanka üstüne tıklıyorsun. Koyacağın yere kadar getirip.
He.
Gidip son tahtamı da alıyorum arkadaşlar. Gito, canım benim neredesin?
Kanka burada harika bir şey var, çabuk gelin.
Ya çabuk gelin diyor.
Ne var kanka?
Tecrübeli tabii. Kendisi hemen geçti.
Abi çabuk gelin. Nasıl geleyim? Dur.
Kanka ben geldim.
Gel.
Ana.
Dersten kaçtığımız için ödül mü var yoksa?
Kanka duvardakini al.
Aa, ne kadar güzel.
Ya beni bekleyin ya.
Aldım kanka.
Korktum ben burada durun.
Şimdi ne yapacağız ki bununla?
Kanka. Elimize ulaşan son habere göre Osman öğretmen aslında öğretmen değilmiş.
Ne diyorsun kanka? Neymiş peki?
Evet. O bir psikopatmış. Deliler Hastanesi'nden kaçmış.
Psikopat. Gerçekten mi?
Evet, kendini öğretmen olarak tanıtmış kanka.
Kanka.
Aa.
Ben biliyordum zaten.
Vardı bir şeylik zaten kanka onda.
Kanka bu kadar detaylı bir tuzak hazırlayan başka birisi olamaz. Osman öğretmenle savaşıyoruz şu anda.
Kanka.
Maviş?
Efendim kanka.
Niye duruyorsun? Savaşsana.
Abi savaş.
Aa.
Sık kafasına sık.
Kanka öldürdüm onu.
Helal olsun.
Gerçekten mi kanka?
Evet. İşi bitti.
Vay be.
Başardık be kanka.
Gito bir tane de sana ateş ediyorum ama hiçbir şey olmuyor kanka.
Kanka ben arkadaşın olduğum için.
He.
Vay.
Şu dur sana böcüke kolay gelsin diyeceğim. Böcük. Ana böcük öldü.
Kanka. Kanka. Git o mavi siz gidin ben yakalandım.
Kanka çabuk gel.
Ben yakalandım siz gidin kanka.
Allah yardımcın olsun. <laughs> Git hadi biz gidelim kanka, boş ver.
Sağ ol.
Maviş hadi çabuk buradan.
Geldim geldim. Buradan gidiyoruz hop.
Hop.
Buradan da gidiyoruz hop hop. Kızım bir çekil önümden ya. Kanka bitti mi?
Ve başardık.
Oley! Yaşasın.
Oyun parkı. Hep niye oyun parkına kaçıyoruz acaba?
Burası ne güzel. Okuldan kaçıp oyun parkında oynamak gerçekten güzel. Ama sadece oyunda yapıyoruz bunu arkadaşlar. Sakın gerçek hayatta yapmayın. Çok kötü bir şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Ve sevgili arkadaşım Roblox Kralı, sana da çok teşekkür ederim canım benim.
Rica ederim kanka.
Böcek sana da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.